Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. 11. sınıf arkadaşlarım, size sesleniyorum. Nasılsınız? Değil mi? Şu an her şey yolunda. Sınav kavramı bazı arkadaşlarımda tam oluşmamış olsa da bir sınav varoluşunu ortadan kaldırmıyor. O yüzden arkadaşlarım yavaş yavaş sınava kendilerini hazırlıyordur diye umut ediyorum. Tabii bugüne kadarki süreçte her şey daha güzeldi ama bugünden sonra bir şeyler sizler için değişmeye başlayacak. Bu arkadaşlarıma bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. O yüzden karşınıza çıktık bugün. 11. sınıf arkadaşım, şimdi ne yapacağını bilemiyorsun. Önceliklerini belirleyemiyorsun. Nereden başlayacağız? Bu konuda düşüncelisin ve bu noktada sizlere önerilerde bulunacağım. Şimdi birinci önerim şu. Bir sınava gireceksiniz. Bir sınav süreci yaşayacaksınız. Öncelikle gireceğiniz sınavı iyi bir şekilde tanımlayın. Sizden ne istiyor? Beklentisi nedir? Ve ne yaparsanız daha iyi bir sonuç elde edersiniz? Bu konuda sınav sürecini tanıyın. İkinci aşamaya baktığımızda arkadaşlar lütfen ama lütfen hedef belirleyin. Doğru hedefi belirlediğinizde çalışmak için nedeniniz olacak. Peki hocam bu hedefi belirlerken neyi göz önünde bulundurmalıyım? Arkadaşlar hedef belirlerken 1. Ulaşılabilir olması çok önemlidir. 2. Gerçekçi olması. 3. Elinizde somut veriler olması gerekiyor. Ha hocam ben 11. sınıfım. Önümde daha çok zaman var. O yüzden şimdiden bunları düşünmek için zaman ayırmamalı mıyım diye düşünenler vardır. Arkadaşlar bence bu süreci iyi bir şekilde tanımlarsanız ve şimdiden süreci başlatırsanız her şey sizin için daha iyi ve güzel olabilir. Diğer türlü arkadaşlar süreç başladığında bir zaman kaybı olmuş olacak ve bu kaybolan zaman telafi etmeniz her geçen gün zorlaşacak. Şimdi diğer bir husus, 11. sınıf arkadaşlarım böyle tam gaz başlıyor. Yani %100 dolu pille başlıyor ve çok hızlı başladığı için çok hızlı o pil bitiyor. Yıl içerisinde bunun sıkıntılarını yaşıyor. Arkadaşlar var olan pilinizi doğru bir şekilde kullanın. Yani verimli bir şekilde kullanın. Bir anda kullanıp bitirmeyin. Bitirdiğinizde bu süreç sizin için biraz daha anlamsız ve zor bir sürecin içerisine girebilir. Ha hocam ne yapmalıyız? Arkadaşlar sınav sürecinin aslında esasında sizden beklediği iki şey var. Birincisi süreklilik, sürekli bir çalışma. İki, kararlılık arkadaşlar. Var olan kararlılığınızı tüm engellere rağmen sürdürmeniz gerekmektedir.
Arkadaşlar sınavı tanıdık, hedefimizi belirledik ve bu süreçte emin adımlarla ve yavaş yavaş ilerleteceğiz. Dördüncü aşamada da hocam ben 11. sınıfım değil mi? 11. sınıfın bir önemi var. Önemi şuradan geliyor. Alan yeterlilik testindeki size sorulacak olan soruların müfredatı yer almaktadır. Bu müfredatı iyi bir şekilde özümsemiş olmanız sizi AYT sınavında başarıya ulaştıracaktır. Ve sizlerden ricam 11. sınıfın mutlaka öncelikli olarak bir tekrarının yapılmasıdır ve gözden geçirilmesidir. Bunu yaptığınız takdirde arkadaşlar AYT sınavı için bir yatırım yapmış olacaksınız. Bu yatırım ilerleyen dönemde göreceksiniz çok kıymetli bir yatırım olacaktır. Bu noktada da arkadaşlar bu söylediğim şeylere mutlaka kulak vermenizi istiyorum. Evet, 11. sınıf arkadaşım, bir gün gelecek, sınava bir gün kalacak. O yüzden şimdiden çalışmalarını sürdürmelisin ve başlatmalısın. Dediğim gibi başlangıç noktanı bu şekilde belirlersen süreç bizler için daha verimli ve keyifli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.